Yeri yok. Çok yakında güzel haberlerle döneceklerdir.
Bundan hiç şüpheniz olmasın. <laughs>
Merhaba saygıdeğer Horat. Merhaba Lali. İbi ve arkadaşlarından haber var mı?
Hayır.
Bütün bu olumsuzluklara rağmen size bir müjde vermek istiyorum. Biliyorum zor zamanlar geçiriyoruz. Fakat hayat devam ediyor.
İzin verin ben başlayayım.
Nasıl istersen Pampu.
Hmm, neymiş bu müjde?
E, o Gökbilim Üniversitesi ile bir işbirliği yapmayı teklif etti.
Ama
Farklı bilim insanları Supuba teleskobu ve Zim gizemlerini çözmek ve uzay yolculuğu teknolojilerini geliştirip daha uzak
amacımız içinde bulunduğumuz galaksiyle ilgili araştırmalar yapmak.
Bu çok güzel bir haber.
Doğrusu İbi ve arkadaşlarının uzay
Uzaklara gitmek.
Çok sevindim. Bir mühendis olarak ben de bu araştırmalara katılmak isterim.
macerasındaki başarısı bizleri cesaretlendirdi.
<laughs> Övgü dolu sözleriniz için teşekkür ederim. Diğer
Baldiyar'ın en yetenekli iki mühendisini bu projenin dışında tutamayız.
Evet, Dodo yakında aramızda olacak ve mühendislik alanındaki bilgileriyle
yetenekli mühendis de Dodo olmalı.
Haberden sonra ben de saklı kapı yolculuğu için hazırlansam iyi olacak.
bu projeye katkıda bulunacak.
Bu güzel
Murat, lütfen ben de sizinle geleyim.
Lali, e, yarın sabah yola çıkacağız.
Saygıdeğer
Bu yüzden burada kalman daha iyi olacaktır.
nasıl
Endişeni anlıyorum. Fakat saklı kapıda neler olacağını bilmiyoruz.
E, içeri nasıl gireceğiz?
Tabii ki ön kapıdan.
Bunun iyi bir fikir.
isterseniz.
Sonunda geldik.
E,
Hiç muhafız yok.
hmm, sanki Borra bizi bekliyor olduğundan emin değilim.
Etrafa dikkatlice bakın.
Bir ziyafet bile hazırlamış olabilirler.
En stresli zamanlarda bile yermiş gibi bir izlenime kapıldım.
Belki bize lezzetli yiyeceklerden oluşan bir...
Merhaba İbi, hepiniz hoş geldiniz.
Mek düşünmene inanamıyorum Pumba.
Borra sizi bekliyor. Lütfen beni takip edin.
Merhaba.
Hükümdar
Doğrusu ben de endişelenmeye başladım.
Dikkatli olalım. Bu bir tuzak olabilir.
Doğru.
Bizi nereye götürüyorsunuz?
Hükümdar Borra'nın yanına...
Etraf çok sessiz. Affedersiniz, biz miyiz?
Hmm, aa, hmm. Gidiyoruz.
Peki babam Dodo ve Tidebo. Önce onları görebilir
miyiz dedi.
Lütfen.
Duymadınız galiba. Dodo'yu ve Tidebo'yu görebilir
Hep bir gizem, hep bir bilinmezlik.
İçeri girin. Sorularınızın cevabını içeride bulacaksınız.
Borra nerede?
Buradayım.
Ee...
Geldiniz.
Merhaba Borra. Babam ve Tidebo neredeler? Ha?
Sarayıma hepiniz hoş anlaşılan. Biraz soluklanın, dinlenin.
<laughs> Hemen konuya girmeyi seviyorsun ama.
Balık etmek istemem ama bizim kaybedecek zamanımız yok.
Nasıl olsa konuşmak için çok zamanımız var. Girip Dodo'yu ve Tidebo'yu alıp çıkacağınızı mı sanıyordunuz?
Kolyeyi
Ne o Tosi? Elinizi kolunuzu sallayarak sarayıma...
Bize tuzak kurduğunuzdan adım kadar eminim.
Kolyeyi
size vermeyeceğimizi çok iyi bildiğiniz için saraya girmemize izin verdiniz.
Hükümdarı Horat'ın kardeşi Saklı Kıta hükümdarı Borra.
Bizden asla alamayacaksınız.
<clears throat>
Hem de saklı kıta halkının unuttuğu erdemli davranışları yeniden
Horat'la aranızdaki küslüğün sona ermesi için.
Hem sizin
Artık anlaşmazlıkların son bulmasını ve Baldiyar'ın eski günlerdeki
hatırlamanız için.
Tüm iyi niyetimizle huzurunuza geldik.
İstiyorsanız hükümdar Horat barışmaya hazır.
gibi mutlu ve huzurlu olmasını istiyoruz.
Eğer bunu siz de
Çocuklar, cesaretinize hayranım. O... Hmm. <laughs>
Madem biliyorsunuz, o halde bu iyi niyetli çağrıya kayıtsız kalmamalısınız.
Bunca yolu bana zaten bildiğim şeyleri söylemek için mi geldiniz? Saklı kapıyı açmak ve tüm Baldiyar zamanına hükmetmek. Benim istediğim tek şey kolyesini verin ve Vonmon'un yerini söyleyin.
Olamaz. İşe yaramadı.
Bana hemen Erdem
İbi, kızım.
Çocuklar, buraya neden geldiniz? Ne?
Ha, baba, Tidebo.
Sizi kurtaracağız.
Kurtarmak mı?
Neden kendinizi tehlikeye attınız?
Merak etmeyin.
Askerler.
Sakin olun. Borra'nın bize...
Beni hafife alıyorsunuz. <laughs>
Eyvah.
Hükümdar Borra. Bu kolye umut demek, barış demek. Anlaması için onunla yeniden konuşacağım. Ben hatırlayın.
Baldiyar'ın geleceği sizin vereceğiniz karara
Sevgi demek. Lütfen bunu takın ve unuttuğunuz erdemli davranışları yeniden...
Olmayacak. Borra kararından asla vazgeçmez.
bağlı.
Çocuklar, bütün bunların bir faydası oldu.
Tidebo haklı. Ben kararımı yüzyıllar önce vermiştim.
Umudunu kaybetme Tidebo. İbi mutlaka başaracaktır.
Seçenek?
Kolyeyi bana verip Vonmon'un yerini söylerseniz... Fakat size bir seçenek sunacağım.
Neymiş bu seçenek? Böyle bir şey asla olmayacak.
Madem öyle, saklı kapıyı açtıktan sonra Dodo ve Tidebo'yu serbest bırakacağım.
Keşke o kadar cesur olmasaydın.
İbi doğru olanı yaptı.
Askerler, yakalayın onları.
Şimdi ne yapacağız İbi?
<laughs> Emin misin İbi? Oldukça öfkeli görünüyorlar.
Pumba.
Korkmayın. Onlarla mücadele edebiliriz.
<laughs> Çok yakında tüm Baldiyar'a sadece ben hükmedeceğim.
Merhaba, biz geldik. Şenliği kaçırdık mı yoksa?
Şimdi yandınız.
Von Von.
Von Von geldi. Von Von geldi.
Hem de Von Von. İkisi de burada. <laughs> Seni gökte ararken yerde buldum. Hem erdem kolyesi.
Yolunu bulmalıyız.
İşte o da benim görevim.
Divo. <laughs> Kafesten çıkmanın bir... O nerede?
Küçük bir işi halletmek için bizden ayrıldı.
So, burada ne arıyorsun?
Uzun hikaye.
Peki Zohi?
Etmeliyiz.
Haklısın.
Sohbetinize daha sonra devam edin. İbi ve arkadaşlarına yardım edin.
Neler oluyor?
Gözlerime inanamıyorum.
Hadi İbi.
Siz gidin. Biz askerleri oyalarız.
Ben de gideyim mi?
Von Von size güzel bir fırsat verdi.
Tamam baba.
Evet.
Bırak beni, bırak diyor.
Oh Pumba, sen benimle kalıp askerlerle mücadele...
Sakın bunu yapma.
Yapmak zorundayım. Tüm Baldiyar'ın huzuru ve mutluluğu
Kolyeyi yuvaya yerleştir İbi.
Aa, hayır, olamaz.
için.
Aa!
Beliz.
Baba, o iyi mi?
Uzak durun. Ona ne olduğunu bilmiyoruz. Önce kontrol et.
Sarsmış olmalı. Birazdan kendine gelir.
Bakın hareket
Bilmiyorum kızım.
Kolyenin verdiği enerji onu...
Ne oldu?
Yardım edin. Onu kaldıralım.
ediyor.
Aa, aa, bana değiştiğini hissediyorum.
Dürüst olmak, büyüklere salım.
Aa, aa, bir şeyler.
Yaşlılara karşı yardımsever olmak.
Verilen sözü...
Saygılı olmak. Yalan söylememek.
Evet, hatırlıyorum. Adaletli olmak, çalışkan olmak, alçak tutmak, küçüklere sevgiyle yaklaşmak, ate karşı sadık olmak, güvenilir olmak, iyi gönüllü olmak, çevreyi kirletmemek, emanet...
Erdemli davranışları hatırladınız.
Ben, erekli olmak.
Saygıdeğer Borra, başardınız.
Onca yolu bunun için geldiler. Hatırlamasaydın.
Erdemli davranışlar. Evet, evet, onları hatırlıyorum.
İbi ve arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Bitti mi? Hep
İşte o zaman sana kızardım.
Ama hükümdar Borra erdemli davranışları hatırlıyor. Elbette.
bu mu? Her şey yoluna girdi mi?
Daha ne bekliyordun ki bu?
Aldı.
Hükümdar Horat'la barışmak.
Evet, erdemli davranışlar.
Her şey yoluna girdi.
Henüz değil. Son bir şey kaldı. Yüzyıllar boyu süren küslüğün sona ermesi için davranışları yeniden hatırlamak, yaptığım hataları fark etmemi
Aferin kızım. Sen ve arkadaşların tarihin akışını değiştirdin.
Abimle barışmam gerekiyor.
Baba,
Bitirdiniz. Sizinle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim Tuk.
Neyi unuttuk İbi?
Una'nın yavrularını ona geri götür... Bir şey unut.
Neler?
Buradayız. Merhaba. Götüreceğimize söz vermiştik.
Acaba ne?
Kalar da geldiklerine göre vakit kaybetmeden saklı kapıya gitsek iyi olacak.
Evet, hemen gidelim. Çünkü yapılacak önemli bir iş var.
Doğru. Koskoca bir
Zohi, onları bulmuşsun.
Minik Tuk.
gezegenin yeniden mutlu olmasını sağlamak gibi.
<laughs>